Araç su alma problemleri neden olur? Araç su alma problemleri kıyı köşe çatlaması, mastiklerin bozulması, contaların bozulmasından dolayı araçlar su alır. Özellikle kazalı araçlarda hasar onarım toplanmasından kaynaklanan sorunlardan da su alır. Bu da nedir? Kıyı köşesi hasarlarda çatlar. Hani şu gördüğünüz ek yerlerin, bakın şurada görüyor musun? Bu araç hasar yapılmış ama buradaki ek yerleri adamlar ne yapıyor? Ustalar önemsemiyor. Şimdi buradan da suyu vurduğumuz zaman arkadaşlar buradan da ne yapıyor? İçeri alıyor. Bakın şimdi en basit örneği. Bakın. Görüyor musun abi? Yukarıya doğru bak bak. Şapır şapır çıkıyor. Buraların ek yerlerinin patlaması, çatlaması araç su alma problemlerine yol açar. Şimdi sağ taraftan hasarımız varmış. Bu aracımızın hasarı güzelce toplanmış ama kıyı köşesi ne yapıyor? Arkadaşlar bakın önemsemiyorlar. Şimdi buradan suyu vurduğumuz zaman altı bak. Bak abi. Bak patır patır su akıyor bak. Camın etrafından. Bak abi. Araç su alma problemi dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Kronik. Abi kroniğin ne olduğunu bilmiyorsun. Her gördüğün yere kronik yazıyorsun. Ben de burayı anlayamıyorum. Bak. Gördün mü abicim? Bak su doldu. Şimdi en basit örneklerini gösterdim. Şimdi bu klipsler. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu klipsler bozuluyor. Yaş itibariyle oynuyor. Oynadığı zaman ne yapıyor arkadaşlar? Buradan içeri su bunlardan alır. Bak. Tam noktayı bulursam. Gördün mü abi? Su alma problemleri bunlardır. Ne yapacaksın? Aracı güzelce sökeceksin. Kıyısını, köşesini, çatlağına bakacaksın. Onarımlarını bu şekilde yapacaksın. Şimdi bu araç Ahmet'in aracı. Ahmet'in aracıyla Mehmet'in aracının bir bağlantısı yok. Şimdi arkadaş bana yazıyor. Diyor ki usta sen bu işi çözüyorsun. E benim aracın da nereden geldiğini söyle, biz de çözelim. <laughs> Gülüp geçiyorum. Ne diyeyim ben? Şimdi ben bu arabayı aldım. Sağını solunu kontrol ettim. Çatlaklarını buldum. Onarım yaptım. Senin arabanın ben nereden bileyim kardeşim suyun nereden girdiğini? Bak. Çatlağa bak. Bak kocaman ama ufak bir şey değil ki bak. Bak kocaman çatlak. Bak içerisi görünüyor. Bak. Bak parmağım burada. E abi bunlar kontrol edilecek, edilerek bulunur yani. Bak burada da çatlağı görüyor musun bak. Her videoda tek tek anlatıyorum. Gördün mü? Her videoda anlatıyorum. Bak çatlak burada. Tam noktaya su tutamadığım zaman şey yapamıyorsun. Hani bak şurada. Buradan da içeri suyu alıyor. Petek bozulması. Peteklerin bozulmasından ziyade petek yuvalarının etrafının bozulması. Bu sefer de ne yapıyor? Petekler orada. Bunlar bozuluyor. Bozulduğu zaman da arkadaşlar araç su alma problemleri yol açıyor. Bunların hepsini ne yapıyoruz? Güzelce yıkayıp temizleyip ondan sonrasında onarım yapılacak. Güzelce tertemiz yıkadık aracımızı şu an. Şu an suların nereden geldiklerini size gösterdim.
Bu sefer bunları biz onarım bugün yapıyoruz. Yarın bugün içinde çekilen bütün mastikler kurumuş oluyor. Ertesi gün kalktığımız zaman tekrar aracın su alma sorunları var mı yok mu diye ne yapıyoruz? Dünden kurudan ya çekilen mastikler kurumuş oluyor. Tekrar kontrollerinizi yapıyoruz. Farklı bir yerde farklı bir sıkıntımız yoksa aracı müşterimize teslim ediyoruz. Ben geleyim abi, aynı günde onarım yapalım, ben aracı alıp gideceğim. Yok abim, öyle bir kural yok. Olmuyor yani, düzelmiyor araçlarınız.